Ay çok korktum.
Pardon.
Talar elimizde, kürekler elimizde, biz
Kazmayı kazmayı.
Ormana.
Nasıl bir şeye bakmıştı? <laughs> Ama full ızdırap, her gün ızdırap. <laughs> Ya psiko psiko.
Güzel tazik. Amına koyarım. Ananı sikeyim.
Ay bir de fark edemedim ya.
<laughs> Woman driver.
Women.
Yani yanındaki insanlar sormuyordur. Belki bunun eksikliğiyle yaşıyorsundur ama. Nasılsın?
<laughs> Çok uzun süre oldu bunu kimse sormayalı.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet maalesef.